Evet arkadaşlar. Benekliler akşama hazır burada kalmışken bir yayın yapalım dedik arkadaşlar. Bu akşam canlı yayında hepsi sizlerle olacak. Arkadaşlar bir soy kuşlar. İşlerinde dört tane orijinal Mısır göz tayfası Sivas kuşları var. En büyük babaları zaten uçmuş. Geri kalan beneklerin hepsi iki erkek bir dişiden olma. Arkadaşlar uçmuş, oynamış, kendini ispatlamış. Bakılan temiz, düzgün hayvanlar. Bol taklalı, çalışkan, tertibatlı, düzgün kuşlar arkadaşlar. İsteyen varsa değerlendirsin. Canlı yayını takip etsin. Bu kuşlar zaten senelerden beri Samsun'da abilerimizin baktığı hayvanlar. Zaten YouTube'da kendilerinde söyledik. Herkes de biliyor zaten. Arkadaşlar iyisini isteyen, iyisine hizmet etmek isteyen, boşa zaman kaybetmek istemeyen, ne oldu belirsiz kuşlarla zaman harcamak istemeyen, almışken iyisini alayım bari düzgününe bakayım diyen varsa alsın, değerlendirsin. İşlerinde şimdi şu göğsü tüyde olan erkek uçmuş. Büyük Sivaslı erkek uçmuş. Ondan sonra şu kızıl benekli erkekler uçmuş. Tek başıma. Erkek uçmuş. Diğer erkek nerede? Bu erkek uçmuş. Arkadaşlar bu kuşlar bol taklalı, çalışkan, yani hırslı hayvanlar, tertibatlı kuşlar. Daha önce bu kuşlardan size canlı yayında birebir kuş izlettik, e, paylaştık. Birçok kişi de bilir. Arkadaşlar değerlendirin. Şu zaten erkeğe bitiyorum ya. <laughs> Maşallah geç. Bu da Sivasların babası arkadaşlar. Arkadaşlar bu akşam canlı yayında bunlar sizlerle olacak. Birazdan Arapların ve alaların da videosunu paylaşacağım. Yayını takip etmeyi unutmayın. Büyük bir ihtimal sekiz sekiz buçuk gibi canlı yayın başlar arkadaşlar. Takipte kalın. Güzel hayvanlar arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bol taklalı, metrajlı. E, metraj derken öyle elli metre yüz metre arayanlar hiç boşa zahmet etmesin. Ben o şekil kuş sevmiyorum diyeyim size kısaca. Tabi zevklere saygı duyarım. Bunlar yirmi yirmi beş metreleri, otuz metreleri çok rahat sıyırabilen, tertibatlı, düzgün, bol taklalı, istikrarlı, alçalma mesafeleri güzel. Düzgün kuşlar arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bakılabilecek yirmi beş senedir hizmet edilen kuşlar arkadaşlar bu benekler.
Zaten e, YouTube'daki videolarda her şeyi söyledik. Tek tek paylaştık. Ekelerini de paylaştık kuşların. E, sıkıntıdan dolayı, hastalıktan dolayı abimize de Allah, Haluk abi Allah acil şifalar versin. E, sıkıntıdan dolayı gelen kuşlar. Zaten Adem abi olmasa bu kadar da kıymazdı herhalde Haluk abi. Arkadaşlar akşam canlı yayında değerlendirin. Herkesin bir iki takım alıp kümesine koymasını tavsiye ederim. Ben de mesela bir dişi işlerinden kuşlara girmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi herkesin belli dönemlerde kuşlarına kan girmesi gerekiyor. Ben yok otuz senedir hiç kan girmiyorum diyen varsa hayal dünyasında yaşar. Ee, saygı duyarım ama belli bir süreden sonra çünkü ağırlaşıyor, boğuluyor, sertleşiyor, sıkıntı çıkartıyor. Arkadaşlar açık ve net böyle. Ee, İçlerinde dört beş tane uçmuş oynamış kuş var. Onları da çıkaracağız. Değerlendirin. Ee, bu konular, bu konur. Kızıl sinekli karanfilli bir dişi, bir de donuk bir erkek var arkadaşlar. Burada donuk bir erkek. Ee, bunların üçü bildikleri bir isli dişiden çalışma. Daha önce de o kuşlardan çok kuş sahiplendirdim. Kendilerinde hala uçanlar var. Kardeşi burada uçan oynayan var bir tane. Hani onlar da farklı değil. Hepsi aynı kuşlar. Bu Alman postalarımız var. Bunları da çıkaracağız arkadaşlar. dört takım hazır eş. Dişili erkekli dört takım. Arkadaşlar birazdan Arapları paylaşacağım. Alaları paylaşacağım. Canlı yayında görüşmek üzere. Takipte kalın arkadaşlar. Dediğim gibi iyisini bakmak isteyen değerlendirsin. İyi kuşlar. Bizim de yakından bildiğimiz hayvanlar. Takip edin arkadaşlar. Değerlendirin. Akşam yayında görüşmek üzere. Selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun. Şu erkek uçmuş, bu erkek uçmuş. Bu zaten çoğunun annesi arkadaşlar. Orijinallerden girilmiş iki erkekle çapraz bir şekilde yavru alınıp bu kuşların çoğunun annesi de bu mesela arkadaşlar. Birçoğunun. Değerlendirin, takipte kalın arkadaşlar. Akşam yayında görüşmek üzere. Selamlar, saygılar şimdilikler.